Şeyma Akaten Navdeğer Şeymut <laughs> bana sormuş. Kanal açtıktan sonra iyi bir yerlere gelebilmek için çok sabırlı olmak gerekiyor. Tecrübeyle sabit kız demiş. Sen sabırlı olabilmek için bu süreçte kendini nasıl motive ettin? Çok çok öptüm demiş. Şöyle ki ben kendi kanal açan izleyicilerimden de sürekli soruları alıyorum. İşte kanalımı açtım. Bir ay oldu. iki bin abonedeyim. Neden ilerleyemiyorum?
Takipçi sayım artmıyor.
Takipçi sayım artmıyor. İşte benimle aynı zamanda başlayanlar daha hızlı ilerliyor. Neden? Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugün de hatta daha bunun konusu geç, geçtim.
Konuştuk.
Ben iki buçuk ay boyunca, hatta belki de daha uzun, bin aboneye gelmek için uğraştım. Ve hani Instagram'dan desteklemeye çalıştım, ortak video yapmaya çalıştım, içeriklerimi çok güzel üretmeye çalıştım. Ve buna rağmen bin aboneye ulaşmak iki buçuk yaklaşık üç ayımı aldı.
Üç ay.
Ve ben böyle yorumlar gördüğümde şaşırıyorum. Yani bir ayda iki bin aboneye gelmişsin. Hani neden bundan mutlu olmuyorsun? Öncelikle kendinizi kimseyle kıyaslamamanız lazım. Çünkü YouTube'un sistemi biraz farklı ilerliyor. Yani her zaman böyle bir ivmeyle yükselmiyorsunuz.
E-mail'e gitmiyor.
Aynen. Bazen hızlıca tanınıyorsunuz. Bir süre sabit kalıyor falan. Takipçi sayısına uzun bir süre boyunca hiç takılmamanız lazım. Çünkü gerçekten ben bin takipçi partimi Haziran ayında yaptım. Temmuz sonunda on bin abonedeydim. Arasında hiç yani <laughs> bağlantılı, orantılı hiçbir şey yok.
Bayağı evet, istatistik olarak alakasız yani.
Aynen yani o yüzden eğer gerçekten bu işi seviyorsanız girmenizi öneririm. Yoksa çok hızlıca motivasyonunuz kırılabilir. Motivasyonunuzun kırılmaması için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten eğlendiğiniz, gerçekten sevdiğiniz içerikleri üretmeye çalışabilirsiniz. Çünkü o zaman zaten başlı başına evet yaptığın iş senin motivasyonun oluyor.
Keyifle yapıyor oluyorsunuz.
Yani hani iz, izlenmesi, işte atıyorum abone kazandırma miktarı olmuyor. O yüzden tavsiyem size odur. Senin motivasyon tavsiyen?
Aynen aynı şekilde. Zaten hani herkesin söylemek istediği hep aynı şeydir. Yani bu sadece hani YouTube'da geçerli değil. Sevdiğiniz bir şey yapmak. Yani ben özellikle mesela moral bozuk olduğu zaman hiç video bile çekmek istemiyorum.
Ben de hiç çekmiyorum.
Çünkü yansıyacağını biliyorum.
Evet.
Karşı taraf bunu direkt algılıyor. Normal günlük yaşantımda da öyle. Mesela senin yüzün asık olduğunda ben direkt anlıyorum.
E tabii.
Sizin enerjiniz değilse, siz mutluysanız ve o videoyu gerçekten yapmak istiyorsanız o enerji direkt karşı tarafa geçiyor. E, ikimizde de aynı soru var. Hatta şimdi değinelim onlardan da. E, İzmirli otuz beş isimli bir e, kullanıcı da ilk kötü yorum gördüğünde ne hissettin vardı. E, sende de vardı öyle bir soru galiba.
Bende de şöyle bir şey var. Kusko seksen beş demiş ki her YouTuber'da olduğu gibi sana da bir sürü kötü yorum geliyordur. İlk başladığın zamanlarda veya hala hiç çok kırılıp bırakmayı düşündün mü? Sonuçta herkesin bir sınırı vardır demiş. Ve bir tane daha yorum var. O da bu konuyla birazcık alakalı.
Alakalı.
Arkadaşlarının tepkisi ne oldu demiş Pembe Ekose Blog. Benim arkadaşlarım bazen ya bunların işi gücü yok mu diyor çoğu YouTuber'lara.
Seninkiler çevren ne dedi demiş. Şimdi başlayalım. Kötü yorum. İlk kötü yorum ne hissettin?
Kötü yorum. Bana bu zamana kadar yani kötü olabilecek benim saçlarıma çok takmışlardı. Beni ilk defa görüyorsanız kanalıma gittiğinizde de göreceksiniz.
<laughs>
Ben her videoda farklı saçlıyım. Hatta bununla ilgili bir video bile yapmıştım yani. Ben çünkü bütün renkleri denemiş bir insanım. Saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Hani bunu çok kafasına takmış insanlar vardı. İşte, işte şu saçın kötü, şu iğrenç. Hani bu tarz böyle iğrenç, kötüsün gibi şeyler geliyordu.
Aynen. Üslup da çirkin.
Yoksa böyle hani kaba şeyler hiç gelmemişti. Birkaç tane sesime takmış insan vardı. İşte balina gibi konuşuyorsun diyen vardı.
Benim de olmadı.
O ne demekse hiçbir fikrim yok.
Bana da çocuk gibi konuşuyorsun diyorlardı.
İnce sesli olduğumuz için belki olabilir.
<laughs>
Ben bununla ilgili en son Snapchat soru cevap videomda da biri sormuştu YouTube'a nasıl başladın diye. Ben de orada biraz anlatmıştım. Merve Özkaynak sayesinde başladım diye. O beni biraz itelemişti aslında onunla ilk buluştuğumda. Hatta o beni çok uyarmıştı. Gerçekten çok kötü yorumlar gelir. Başladığınızda şevkiniz düşmesin, kırılmayın, dökülmeyin diye. Belki onun sayesinde biraz. Ama ben hep şöyle düşünüyorum. O insan seni bizim size yansıttığımız kadarını biliyor. Kameradan bizim size gösterdiğimiz kadarıyla biliyor.
E tabi.
O yüzden onun bana vereceği kötü yorum, hani şeylerden bahsetmiyoruz biz tabii ki.
Olumsuz eleştiriden bahsetmiyoruz.
Kötü yorum, olumsuz eleştiriden bahsetmiyoruz. Hani çok kötüsün, iğrençsin, kötüsün, işte yok şuran şöyle, şuran böyle.
Üslubu çirkin. <laughs> Kırmak amaçlı yazılan.
Evet tabii ki de kırmak amaçlı. Hani insanın işi gücü yok mu onu yazıyorsun?
<laughs>
Hani şeyler var bende mesela, dislike atıyor. Dislike'a basıyor. Diyor ki işte ilk dislike'ım benden yazıyor. Yani hani bunu hani görmemi bile istiyor, gözüne gözüne sokuyor yani.
Aa. Hı. Aa.
Hani hadi bunu yaptın ne oldu mesela?
Değişik gerçekten.
Hani normalde de dediğim gibi yani günlük yaşantımda da zaten çok fazla takan bir insan değilim. Çünkü şöyle düşünüyorum ya, ben hep mantıklı düşünüyorum. Hani bu insan bunu bana yazdı. Yapıcı eleştiri olsa ben onu evet alırım üstüme ama yani şimdi sen bana iğrençsin dedin diye ben iğrenç değilim yani.
E ne yapacaksın yani? <laughs> Bir de yani hayır tut ki iğrenç olduğuna inandın.
Herkes herkese ne yapıyor? İğrenç.
Ne yapacaksın yani?
Ha.
Bunun üzerine ne yapabilirsin yani?
Ne yapabilirsin yani?
<laughs>
Hani kendimi değiştirecek halim yok yani. Sen sadece oradan çarpıya basıp videoyu kapatıp Ece'nin videosuna geçebilirsin yani benim videomdan. O çok önemli değil. Üzülüyorum ama ne YouTube kanalına, evet yani.
E tabi insanız, hepimiz üzülüyoruz. O kadar oluyor da yani.
Hani ne kafama takacak kadar, ne uykularım kaçacak kadar, ne kanalımı kapatacak kadar çok ciddi anlamda hani kafama takıp üzülmüyorum. Yani bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Hmm. Ben bana ilk kanalı açtığım zamanlar, hatta böyle yeni yeni büyümeye başladığı zamanlar çok fazla e, yoğun bir kötü yorum aldığım dönem olmuştu. O dönem bayağı zorlanmıştım açıkçası. Çünkü e, ben günlük hayatımda da zaten yapısı itibariyle insanların ne söylediğini, işte hakkımda ne düşündüğünü çok takan, bunun üzerine uzun uzun kurgu yapan ve her zaman e, suçu kendimde gören bir insanım.
Sen tam tersiymişsin benim.
O yüzden benim yapmam için çok şey bir ters bir iş aslında bu yani YouTube, hani çünkü eleştirilerin odası, merkezisin demek.
O da aslında evet.
Fakat yani o dönem kendime de takdir ediyorum. Olgun bir, bir harekette bulundum ve dedim ki yani bunlar hep gelecek. Sadece bana gelmiyor, herkese geliyor ama belki içinde haklılık payı vardır.
Herkese geliyor.
İşte bak sen hani üsluba takılmayınca bir eleştirilere bak falan dedim. Sonrasında gerçekten böyle kendi egomdan sıyrılıp eleştirilere uzaktan başka bir gözle bakmaya çalıştım. Bunlar gerçekten belki de hayatımda en aldığım yapıcı eleştirilere dönüştüler öyle olunca.
Şeyler.
Çünkü Ezgi'nin dediği gibi burada ne kadar gösteriyorsak kendimizi o kadar biliyorsunuz. O yüzden size daha fazlasını göstermeye çalıştım. Yani aynası iştir kişinin. Ben hani şunu şunu yapmak istiyorum demem çok bir şey ifade etmez size. Yapmam lazım, göstermem lazım.
Gerekir, evet. Sözde değil, davranıştadır her zaman.
Evet, o yüzden de daha kaliteli içerik üretmeye çalıştım ve en nihayetinde dönüp dolaşıp bana fayda olarak geldi. Şu an uzunca bir süredir çok şükür <laughs> kötü yorum aldığımı çok hissetmiyorum. Zaten hani YouTube dışında gelen anonim yorumları genelde ben okumuyorum.
Aynen.
Arkadaşlarım okuyor. Bana faydalı olan bir şey varsa filtreden geçirip söylüyor. Çünkü cevap hakkınızın doğmadığı bir mecrada bir şey okumak çok şey yapabiliyor.
Alan oluyor.
Gerçekten çok motivasyon kırıcı olabiliyor.
Aynen.
Çünkü istiyorum ki kendimi ifade edeyim, anlatayım, anlatayım.
İfade edebil.
Hani anlattığımda, çünkü genelde yorumlarda da böyle bir şey olunca anlattığımda anlaşıyoruz gerçekten.
Evet, evet.
Yani onlar da insan sonuçta. Hani senin de muhatap alıp görüp kendini ifade ettiğini şey yapınca kimse üstüne gelip kötü kötü şeyler yazmaya devam etmiyor yani.
Aynen öyle.
Ve bu sayede kötü yorum şeyini de aşmış oluyorsun. Çünkü konuşup anlaşmış oluyorsun.
Aynen. Ama en azından bizde çok aşırı kötü yorum yok.
Yok, yok.
Değil mi? Yani en azından gelmedi.
Yok.
Ya gerçi ben tabii Ece'den çok daha hani az abonedeyim. Belki hani daha beni çok kimse keşfetmediği için diyeceğim belki kötü insanlar ama ya illaki geliyor.
Ne? Kız hayır, gelecek her her zaman geliyor.
Yani hiçbir şekilde onu kapatın yani.
Gelecek her zaman geliyor.
Kapatın, kulağınızı da kapatın. Şey vardı, arkadaşların bu konuda destekledi mi?
Ha.
Ne düşünüyor?
Arkadaşlarım bu konuda gayet, onlar zaten <laughs> beni bildikleri için hiç şaşırmadılar yani. Ben ayna karşısında saatlerce makyaj yapan, zevk için yapıp yapıp silen bir insandım.
Değil mi?
O yüzden de yani hani çok şükür oyalınacağı bir şey çıktı <laughs> gibi diye bile düşünmüş olabilirler yani.
Aynen, doğrudur.
Hani ay dışarı çıkarken yapmıyor artık bir saat makyaj demiş bile olabilirler, bilmiyorum ama hiç sağ olsunlar çok desteklediler yani.
Aynen, bende de öyle hiç olmadı. Yani bende daha çok alay bile ettiler. Hani şey anlamında değil yani, bunu şakaya vurup hani bayağı saçmalayan, işte arkadaşım görüyor böyle beni imza isteyeyim falan diyor böyle. Çok abartanlar da vardı ama ya adı üstüne arkadaşsa ve senin gerçek arkadaşınsa tabii ki de çok destekliyor.
Ya. <laughs>
Ya bir de böyle bir güzel tarafı oluyor.
Evet.
Böyle arkadaşlara sahip oluyorsunuz.
Ya değil mi?
O güzel oluyor yani.
<laughs> Evet.
Ve böyle daha çok birbirini destekliyorsunuz. Hayalperest Şapşi demiş ki sana sormuş olacak, YouTube'da önde gelen gösterim video içerisindeki akış gösteren adres slaytını nasıl yapıyorsun? Bunu ben sormuştum ne demek istediğini. Yani şeyden bahsediyor. Biz Ece'de de bende de görüyorsunuz bu işte Snapchat adının çıkması. Ben işte ben onlara çok daha önem veriyorum.
Hı hı.
Ece daha introlarda çok daha hareket e, haline getiriyor. Yani bu işte slide'lı şeylerden bahsediyor. Adobe'un kendi programları var. Ece de onları kullanıyor aslında.
Evet, ben de onları kullanıyorum.
İşte Flash olsun, After Effects olsun. Bu tarz böyle küçük animasyonlar yaptığınız şeyler.
YouTube'da gerçekten envai çeşit video mevcut. Nasıl video düzenleneceği ile ilgili.
Evet. Aynen öyle.
Yazın Adobe Premiere Pro. Size binlerce video çıkacaktır. Türkçe içerik de çok var aslında.
Var. Evet, nasıl yapacağınızı kademe kademe anlatıyorlar.
Evet.
Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy diye.
Evet. Ama İngilizce içerik de daha fazla var tabii ki. Yani eğer birine çevirtebiliyorsanız aramalarınızı, eğer kendiniz çok hakim değilseniz bile, yani sadece görüntülü bir anlatım olduğu için anlayacaksınız. Eğer isterse İspanyolca olsun, isterse Fince olsun, gene de anlarsınız yani.
Evet.
Sadece aramada İngilizce yazması yeterli olur.
İrem sormuş, nasıl, ne üzerinden para kazanıyorsanız yanıtlarsanız sevinirim demiş. YouTube kısmını en azından ben anlatayım. YouTube'un size verdiği izlenme sayılarınızdan, e, görüntülenme sayınızdan kazandığı belli bir bütçe, bütçe var. Ama tabii onun istatistiği de ne çok bilinmiyor ama Türkiye diğer yurt dışından çok daha az bir kazanç sağlıyor.
Onda biri.
Evet, bayağı bir az. Yani çok çok fazla izlenmeniz gerekiyor ki gerçekten böyle üç beş bir şey biriksin paranız yani. Birikmesi gerekiyor, belli bir sınıra ulaşması gerekiyor. Hemen her istediğinizde tüm parayı çekemiyorsunuz.
Evet.
Bayağı bir bekleme süreci var.
Bende de bir tane böyle soru var. Cansel Gürbüz bir demiş. Bu iş üzerinden para kazanıyor musun? Yani ne gibi maddi getirileri oluyor? Şöyle ki Ezgi'nin dediği gibi zaten videoların başında çıkan reklamlardan çok fazla bir şey kazanılmıyor. Hatta neredeyse hiçbir şey kazanılmıyor, öyle diyeyim yani. Bunun dışında para kazanmak için birkaç yöntem var. Sponsor alabiliyorsunuz videonuza.
Son.
Bu birinci yöntem. İkincisi herkesin bildiği.
Ki bu herkesin bildiği, özellikle yakındığı sponsorlu videoları çok yapıyorsunuz ve yakındığı.
Evet. Evet, direkt bir marka için markaya has bir içerik üretmek. Sponsorludan kastım bu.
Hı hı.
Bunun dışında bir de ürün yerleştirme modeli diye bir şey var.
Cümle var.
Zaten hali hazırda var olan bir videonuzun içine ürün yerleştirmek.
İçine.
Atıyorum işte bir makyaj yapıyorsun. O makyajda benim rimelimi kullan gibi bir şey.
Hı hı.
Bunlar ürün yerleştirme. Bunun dışında link üzerinden komisyonla sanırım böyle bir kazanç sistemi var. Şöyle bir durum var ki sürekliliğinin garantisi olan bir iş değil. Bugün bir markayla anlaşırsınız, yarın kimseyle anlaşamazsınız ya da sizin kitlenize uygundur birçok marka.
Evet.
Hızlıca mesela kanalınız çok büyümese de birçok markaya ulaşabilirsiniz. Burada e, önemli olan nokta hemen hızlıca hızlıca sponsor alıp işte bundan para kazanayım bilmem ne demek yerine gerçekten aldığınız şeylerin kanala uygun olup olmadığına bakmak.
Büyümeye çalışmak değil.
Yani mesela ben şu an düşünüyorum, hani sevdiğim bir ürün bile olsa kanala uygun olmazsa a- a- alamam.
Olup olmadığını bir tartıyorsun, düşünüyorsun.
Mesela düşünsene, atıyorum sağlıklı yaşam videoları yapıyorsun, çikolata reklamı alıyorsun falan.
Aynen öyle. Çok alakasız yani.
Ama çikolataya bayılsam da yani sağlıklı yaşam videosu yapıyorsam.
Düşünsene mesela şeysin, kilolusun ve sana böyle diyet içeceği reklamı geliyor falan yani.
Ha, ne onun gibi bir şey yani.
Ne alakası Var.
Hani kanalın tutarlı olması çok önemli ama izlediğiniz videonun sponsorlu olup olmadığını öğrenmek için açıklama kutucuğunu genişletebilirsiniz. Zaten neredeyse her YouTuber yazıyor yani ne olduğunu.
Yazıyor. Herkes yazıyor.
O açıdan hani içinizin rahat etmesini istiyorsanız hani reklam mı değil mi, ben ne derece güveneyim diye bakabilirsiniz. Ama zaten kimsenin de kendi kanalını öyle riske edeceğini sanmıyorum. Çünkü yani gerçekten kamera çok şeffaf bir şey yani.
Evet, bence de.
Sevmediğin bir şey öneriyorsan cart diye <laughs> anlaşılır.
Anlaşılıyor evet yani. Çok profesyonel, yani tiyatrocu olman lazım onu gerçekten hissettirebilmen için.
<laughs> Tabii canım.
Mimiklerine falan.
O zaman da bu sefer şey yani reklam reklam kokar. Hani reklam tiyatroculuğu kokar.
Ha, evet. Kokar.
Hani senin doğalını bilen insana gitmez o.
Aynen öyle. Yemez yani, yemez.
Yemez. <laughs>
Bizim sorularımız bu kadardı.
Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki konseptimizde neler olsun? İlişkiler mi olsun? Kariyer mi olsun? İki seçenekten birini seçerseniz aşağıda yorumları yazarsanız çok sevinirim. Yanımda Ezgi Çetin vardı. Ezgi Çetin'in kanalının açıklamalar kutucuğu, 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 <laughs> açıklamalar kutucuğuna açıklamalar kutucuğuna koyuyorum Ezgi'nin kanalını.
Kutucuğuna. Benim kanalıma da beklerim. <laughs>
Lütfen onun da kanalını ziyaret edin. Çok eğlenceli, çok tatlış bir insan kendisi.
Ve tatlı komik videomuzu da lütfen izleyin.
Aynen, tat ağzımıza marshmallowları tıkaraktan birbirimize bir şeyler <laughs> anlatmaya çalıştığımız o salya sümük videoyu <laughs> izlerseniz çok seviniriz.
Biz kırıldık yani, kırıldık. Süperdi.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Ay kafa attım ha. Joy.
Ben hemen öpücük veriyorum.
<laughs>
Çok meraklıyım öpücüğe.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Bay bay.